Ayın ilk günü Perşembe gününden herkese merhaba. Şimdi borsayı bir konuşalım. BIST 100 endeksi 5000-5100 TL arası diye diye öldük ve bugün o aralığa kendini attı. Şimdi düzeltme yapmadan devam eden bir BIST 100 var. Hani arada bir düzeltme yaptı 4400'e. Bu düzeltme değil, anca düzeltmeciktir. Hatta düğdür. Şimdi burada bir düzeltme yapacak. Bu düzeltme yaptığında bazı arkadaşların canı gerçekten çok acıyacak. Şimdi BIST 100 yükseldi. Bir de hisse senetlerine, bizim takip ettiğimiz hisse senetlerine ne olmuş onlara bir bakalım. Uzun süredir Jantsa'yı konuşmuyoruz. Sebebi ise zaten bu haftayı full yatay hareketle tamamladı. Yatay hareketini yapan Jantsa günü 148.3 TL ile kapattı. Bir aşağı bir yukarı hareket ediyor. Bu da kendi içerisinde yatayda bir düzeltme yapıyor. Her zaman bizim için faydalı olan şey yatırım yaptığımız hissenin düzeltmesini yatay yapmasıdır. Bu da iyiye işarettir. İş Bankası'nı konuşacak olursak İş Bankası için 8.65 TL'lerde en son değerlendirmiştik. Ben zaten grafiklerde çizdiğim noktaları hani çok eskimedik silmemeye çalışıyorum. Burada da tekrardan gördüğümüz gibi en son 8.65 TL'sinde değerlendirdiğimiz İş Bankası bir artış yaptı. Bu 8.65 TL'den bu yana bugün kapattığı 10.86 seviyesine kadar yaklaşık olarak bir 16 günlük süre geçti. Bu arada da %20'lik bir yükselişle kapattı. Şimdi 10 TL ilk direnç noktasıydı. Bu direnç noktasını kırdı. Hatta buraya ufak bir retest işlemi yaptı. Şimdi 11.30'luk diğer direnç seviyesine doğru İş Bankası devam ediyor. EREGLİ ise gün yine yatay seyrini sürüyor. Bizim 41 TL civarında beklediğimiz yatay hareketini yaklaşık olarak 2-3 gün boyunca yaptıktan sonra bu direnci kırdı ve yaklaşık olarak 43-44 seviyelerine kadar gördü. Günü ise %0.42 düşüşle 42.48 TL civarında kapattı. Dediğimiz gibi Ereğli'de bir daha benim ekleme yapabileceğim seviyeler 38 TL civarıydı. Düzeltme hareketi yapacağı sıralarda buralara aşağı doğru hareketler bekliyorum. Yeni bir yatırımcı için 38 TL seviyelerini beklemek daha mantıklı olacaktır. Çünkü BIST 100 şiştiğini tekrardan söyleyelim. Kardemir'i konuşuyorduk. Kardemir'de metal ana sanayisinin yükselişiyle beraber onda da güzel bir yükseliş oldu. Kardemir'i konuştuğumuz 12 TL seviyesinden yaklaşık olarak %25 kar yaparak 15 TL civarına geldi. Sasa'yı konuşacak olursak Sasa zaten gelen haber akışlarıyla çok etkilenmişti. Bugünü ne yükseliş ne düşüş yaparak 130 TL seviyesinde yaptı. Benim beklediğim seviyeler ise 100-120 TL aralığı. Hala Sasa için bu fiyatların yüksek olduğunu düşünüyorum. Ki zaten patronun açıklamaları da o yöndeydi. Kendi patronu bile bu seviyelere hala inanmıyor.
Yani benim de burada düzeltmenin bittiği hareketleri 100-120 TL arasında görmek istiyorum. Burada görürsem eğer değerlendirebilirim. Fakat benim için şu an değerlendirilebilecek alan dışında. Hektaş Sasa'ya bağlı hareket ediyor demiştim dün. Bugün Sasa'dan biraz ayrışarak %6.7'lik yükseliş yaptı ve 35 TL civarında başladığı seviyeyi 38 TL civarında kapattı. Borsa tarafında hareketler bu şekildeydi. Şimdi bir özet geçecek olursak BIST 100 için 5000-5100 TL arası direnç demiştik ve bugün itibariyle 5000-5100 TL arasına geldi. Bundan sonra BIST 100'ü takip etmemiz gerekiyor. Canımızın yanmaması için destek ve direnç noktalarına dikkat etmemiz gerekiyordu. Zaten takipte olduğumuz ve benim şu an portföyümde olan Jantsa, İş Bankası, Ereğli ve Kardemir hisseleri yatay hareketiyle düzeltmesine devam ediyor. Sasa ise beklediğim aralık dışında henüz hala 100-120 TL arası beklentim dahilinde ve beklemeye devam ediyorum. Hektaş içinde Sasa'dan ayrıştığını bugün gördük. O da %6'lık bir güzel yükseliş yaptı. Fakat Hektaş içinde hala değerlendirilebilir bölge benim için 30-31 TL arasıdır. Bugünlük borsanın kısa ve hızlı özeti bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.